İnsancıl kuramdan söz edeceğim burada size arkadaşlar. Kişilik gelişimle bağlantısında insancıl kuramı biraz da konuşacağız. Hümanizmden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ki hatırlarsanız ilk dersimizde biraz söz ettim size. O zaman demiştim hümanizm eğitim bilimlerinde hemen hemen her derste bir şekilde karşımıza çıkacak. Çünkü bu çağdaş eğitim denilen sistemin bütün kuramsal altyapısı hümanizmin söylemlerine dayanıyor. İşte burada biz kişilik gelişimine bağlantısında biraz ve çok detayına girmeden yüzeysel bir hümanizm anlatacağım size şimdi. Ki hümanizmi, bu insancıl kuramı en teferruatlı konuşacağınız dersiniz rehberlik dersi olacak arkadaşlar. Bakın o dersinizde haftalarca size hümanizm anlatacaklar. Yani o derste konuştuğunuz her şey hümanizmin söylemleri üstüne inşa edilen şeyler. Çünkü çağdaş eğitim sistemini anlatacaklar o derste size. Ki bütün o derste göreceğiniz her şey hümanizmin söylemlerine dayalıdır aslında. Burada biz kişilikle bağlantısında böyle biraz hümanizm konuşacağız. İleride size öğrenme psikolojisinde bir daha anlatacağım hümanizmi. Bu sefer de öğrenmeye nasıl bakıyorlar, öğrenme sürecine nasıl yaklaşıyorlar? O bağlamda biraz hümanizmi konuşacağız arkadaşlar. İnsancıl kuram hümanizm arkadaşlar. Her insan insan olduğu için önemlidir, değerlidir, saygıya kadar anlayışını savunan kuramdır deriz. Her insan insan olduğu için önemlidir, değerlidir, saygıya kadar diyor. Herkesi sevelim, sevilelim, el ele tutuşalım, böyle sevgi kelebekleri modunda, sabah şekerleri kıvamında takılalım diyen bir kuramdır hümanizm arkadaşlar. Çağdaş eğitim temelidir ama ben hiç sevmem hümanizmi. Herkesi sevelim, sevilelim. Kişisel olarak konuşuyorum şu an. Yani niye herkes seveceksin arkadaşım? Böyle saçma kuram mı olur ya? Herkes sevilir mi? Sevilecek insan var, sevilmeyecek insan var. Ya bunlar herkesi sevelim. Niye herkesi seveceğim ya? Böyle bir şey mi olur arkadaş? Herkesi seveceğim. Herkes seven adam sıkıntılı adamdır ya. Herkes sevilir mi Allah aşkına? Bunlar ama tuhaf tiplerdir. Zaten Maslow ve Rogers diye iki tane temsilcisi var bu kuramın, biliyorsunuz. İkisi de sıkıntılı tiplerdir. Kendilerine göre kuram yapmışlar. Maslow bir tane seveni yokmuş herifi. Bir tane şu adam seveni yok ha çevresinde. Hep böyle dışlanmış, hor görülmüş. Ondan sonra vay efendim herkesi sevelim, sevilelim. He oldu. Kendine göre kuram yapmış. Ama önemli, bileceksiniz. Bunu bileceğiz. Yani evlat olsa eldivenle sevilmez diyorlar Ayşe hocam. Öyle bir tip herif yani. Ama hümanizm önemli, bileceğiniz yani. Yapacak bir şey yok hümanizm. Evet, bileceğiniz. Ben sevmem hümanizmi. Ama sizin için çok önemli.
Hümanizmin iki tane önemli savunucusu var. Bunlardan birincisi Abraham Maslow, bir diğeri de Carl Rogers. Biz de bu iki adamın görüşlerini biraz konuşacağız. Biraz size 5-10 dakika Maslow'dan söz edeceğim. Sonra da bir o kadar Rogers'ı konuşacağız arkadaşlar. Maslow ne diyor? Maslow muhtemelen birçoğunuzun çok yabancı olduğu bir adam değil. Daha önceden duyduğunuz, bildiğiniz şeyler şimdi konuşacaklarımız büyük olasılıkla. Maslow diyor ki arkadaşlar, insan ihtiyaçları belli bir sırayla ortaya çıkar ve belli bir düzen dahilinde giderilmelidir. İnsan ihtiyaçları belli bir sırayla ortaya çıkar ve belli bir düzen dahilinde giderilmelidir diyor Maslow arkadaşlar. Bu düzeni, bu hiyerarşiyi de çok meşhur ihtiyaçlar piramidi denilen bir sistemle anlatır Maslow. İnsan ihtiyaçlarının belli bir sırayla ortaya çıktığını, belli bir düzen dahilinde giderilmesi gerektiğini söylüyor Abraham Maslow arkadaşlar. En temelde fizyolojik ihtiyaçlar vardır diyor. İnsanların en temel ihtiyaçları fizyolojik ihtiyaçlardır diyor. En temelde fizyolojik ihtiyaçlar var. Fizyolojik ihtiyaçlardan kastı nedir arkadaşlar? Bireyin yaşamını sürdürebilmesi için karşılanması zorunlu olan ihtiyaçlar. Yeme, içme, uyuma gibi. İnsanların en temel ihtiyaçları fizyolojik olanlardır. Bir insanın önce karnını doyuracaksın. Yaşamımızı sürdürebilmemiz için karşılanması zorunlu olan ihtiyaçlardır fizyolojik ihtiyaçlar. Bu fizyolojik ihtiyaçlar giderildikten sonra ikinci aşamada güvenlik ihtiyacı ortaya çıkar diyor Maslow. Ki güvenlik ihtiyacından da kastı bireyin bulunduğu konumu koruması ihtiyacıdır. Kendini sağlamda hissetme. Bulunduğun konumu koruma ihtiyacıdır güvenlik. Bakın bunu çok kapsamlı düşünmek lazım. Güvenlik deyince böyle insanlar aklına genelde hemen ilk böyle barınma falan geliyor. Barınma bunun sadece bir boyutudur. Çok kapsamlı bir şey güvenlik. Bak barınma bunun bir boyutu. Nedir? Bulunduğun konumu koruma ihtiyacı güvenlik. Yani ben işte şu an sağlıklı bir konumdaysam bu konumumu korumak için kafamı sokacak bir yere ihtiyaç duyarım. Evet, barınma bununla ilgili. Ama bundan ibaret bir şey mi güvenlik? Yok. Ben şurada otururken düşmemek için çaba harcamam da güvenlikle ilgilidir. Ne bileyim belli bir statü elde etmişsem bunu korumaya çalışmam da güvenliktir. Belli bir ekonomik standart yakaladıysam bunu korumak için çaba harcamam da güvenliktir. Bulunduğun konumu koruma, kendini sağlamda hissetme ihtiyacıdır güvenlikten kasıt.
Bir insanın önce karnını doyuracaksın, sonra güvenliğini sağlayacaksın diyor Maslow. Üçüncü aşamada duygusal ihtiyaçlar, sevgiye ait olma ihtiyacı ortaya çıkar diyor. Üçüncü aşamada sevgiyi, ait olma ihtiyacı ortaya çıkar. Bak, karnını doyurdun, güvenliğini sağladın, bu sefer sevmek isteyecek, sevilmek isteyecek. Bir gruba ait olmak isteyecek duygusal ihtiyaçları var insanın. Bu duygusal ihtiyaçlar da giderilirse dördüncü aşamada bu sefer saygı, statü ihtiyacı, yani sosyal ihtiyaçlar ortaya çıkacak diyor. Bak, karnını doyurdun, güvenliğini sağladın, sevdin. Bu sefer bana saygı göster diyecek. Başarı elde etmek isteyecek. Statü elde etmeye çalışacak. Sosyal ihtiyaçlar ortaya çıkar diyor. Eğer ki bu basamakta geçilirse, bundan sonrakiler artık üst düzey ihtiyaçlar. İşte beşinci aşamada bireyin kendini geliştirmek adına bir şeyleri öğrenme çabası, bilme anlama ihtiyacı ortaya çıkar diyor. Daha sonra sanatsal faaliyetlerle ilgili estetik ihtiyacı ve en üst düzeyde de kendini gerçekleştirme ihtiyacı ortaya çıkacak diyor Maslow. Aslında basit yüzeysel bir bakış açısıyla şu piramidi 5 basamaklı olarak düşünmek mümkün. Yani saygı statüden sonra kendini gerçekleştirme deriz. Şu estetik ve bilme anlama biraz daha işi teferruatlandırdığınızda ortaya çıkabilecek basamaklardır. Ama genelde bunlar da kendini gerçekleştirme kapsamında düşünülür. İnsanlar şu temel ihtiyaçları giderdikten sonra en üst düzeyde kendini gerçekleştirme ihtiyacını karşılamaya çalışırlar diyor Maslow. Nedir peki bu? Kendini gerçekleştirme denilen şey arkadaşlar. Kendini gerçekleştirme, bireyin sahip olduğu potansiyeli en üst düzeyde kullanabilme çabasıdır. Bireyin sahip olduğu potansiyeli en üst düzeyde kullanabilme çabasıdır kendini gerçekleştirmeden kasıt. Yani daha anlaşılır ifade edeyim size, kendini gerçekleştirme yaptığınız bir şeyi yapabileceğiniz en iyi şekilde yapma çabasıdır. Bakın şuna lütfen dikkat. Yapılabilecek en iyi şekilde falan demiyorum. Yapabileceğiniz en iyi şekilde yapma çabası. Kendini gerçekleştirme budur. Yani ben mesela futbol oynayacaksam tutup da Messi gibi oynamam değil yani. Yapabileceğim en iyi şekilde yapmaya çalışmam. Kendi potansiyelimin en üst noktasını görme çabasıdır. Kendini gerçekleştirmeden kasıt. İnsanların yaşamlarındaki nihai amaçları işte bu kendini gerçekleştirme sürecine ulaşabilmektir diyor Maslow. Ama insanların büyük bir kısmı bu aşamaya gelemez. Çok az insanın kendini gerçekleştirme sürecine ulaşabildiğini söyler Maslow. Genelde insanlar diğer ihtiyaçlarla uğraşmaktan bu kendini gerçekleştirme aşamasına gelemiyorlar diyor. Ama ola ki bir insan kendini gerçekleştirme sürecine ulaşabilirse nasıl bir insan oluyor arkadaşlar? 10 numara 5 yıldız bir insan oluyor diyor Maslow. Yani kendini gerçekleştirme sürecine ulaşan birey <clears throat> Aklınıza gelebilecek ne kadar böyle olumlu özellik varsa hepsini taşır. İşte kendiyle barışıktır, çevresiyle barışıktır, insanları sever, doğayı sever, yardımseverdir, üretici, yaratıcıdır, efendim eşitliklerden, özgürlüklerden yanadır, insan haklarını savunur, çok ince bir mizah anlayışı vardır, nüktedandır derler. Böyle kim inanır kadir inanır tarzı çok ince bir mizah anlayışı vardır. İnsanları incitmeyecek. Aklınıza gelebilecek bir ne kadar olumlu özellik varsa ki bu nüktedanlık da insanların mizahi açıdan ulaşabileceği en üst noktadır. Bu kim inanır kadir inanır tarzı espriler mizahın zirvesidir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Herkes misal bu tür espri yapamaz. Bu tür esprilerden de hoşlanmaz. Niye? Çok üst düzeydir. Çok üst düzey. Herkes bu aşamaya gelemediği için işte insanların büyük bir kısmı bakın bu tür esprilerden haz etmezler. Niye? Çok üst düzeydir. Herkes bu noktaya gelemiyor. Yani o kim inanır kadir inanır mizahın zirvesidir. Bunları anlamak için çok üst bir gelişim seviyesinde olmak gerekir. Nüktedanlık işte böyle bir şeydir. Ki ben çok severim bu tür esprileri ama pek yapmam. Niye? Genelde insanlar anlamıyorlar çünkü. O yüzden severim. Bu tür esprileri çok severim ama pek yapmam. İşte ancak bu kendini gerçekleştirme sürecine gelebilen kişiler bu tür esprilerden hoşlanır. Bu tür esprileri sever arkadaşlar. Maslow'da bu kendini gerçekleştirme mevzusu aklınızda bulunsun. Kendini gerçekleştirme aklınızda bulunacak. Hümanizmin bir diğer önemli adamı Carl Rogers'tır. Biraz da bu adamın görüşlerini şimdi konuşacağız arkadaşlar. Maslow'da o kendini gerçekleştirme mevzusunu bilin. Rogers arkadaşlar biraz kuramını benlik kavramı üstünden şekillendiren bir araştırmacı bu da. Rogers şunu söylüyor, diyor ki arkadaşlar insanlarda gerçek benlik ve ideal benlik olmak üzere iki farklı benlik yapısı vardır. İnsanlarda gerçek benlik ve ideal benlik olmak üzere iki farklı benlik yapısı vardır. Gerçek benlik arkadaşlar bireyin bulunduğu konuma ilişkin algısıdır. Bireyin bulunduğu konuma ilişkin algısı onun gerçek benliğidir. Yani ben şu an kendimi nerede görüyorum? Kendimi nasıl görüyorum? Bulunduğum konum benim gerçek benliğim. İdeal benlik ise bireyin ulaşmak istediği konuma ilişkin algısıdır. Ulaşmak istenen Konuma ilişkin algısıdır arkadaşlar. Bakın ben kendimi şu an nerede görüyorum, nasıl görüyorum? Bu benim gerçek benliğim. Ben kendimi ileride nerede görmek istiyorum? Bu benim ideal benliğim. Bulunduğunuz konuma ilişkin algınız gerçek, ulaşmak istediğiniz konuma ilişkin algınız ideal benliktir arkadaşlar. Rogers diyor ki bu iki benlik yapısı arasındaki fark yüksekse, yani gerçek benlik ve ideal benlik birbirine uzaksa bireyin öz saygısı düşük olur. Çünkü bu iki benlik yapısı arasındaki fark bireyin öz saygısını, benlik saygısını yansıtır. Bakın gerçek benlikle ideal benlik arasındaki fark, şu ikisi arasındaki fark bireyin öz saygısını veya benlik saygısını yansıtır. Ve bu fark yüksekse öz saygı düşük olur. Ama bu fark düşükse, yani gerçek benlikle ideal benlik birbirine yakınsa öz saygı yüksek olacaktır diyor Rogers. Yani gerçek benlik ve ideal benlik arasındaki farkla öz saygı arasında ters orantı var. Fark çoğaldıkça öz saygı düşer. Fark azaldıkça öz saygı yükselir diyor Rogers. Şimdi adamın söylediklerini Türkçe mealini yapıyorum size. Diyor ki Rogers özetle, kendinize ulaşılabilir gerçekçi hedefler seçin. Bulunduğunuz konumu iyi görün. Ulaşmak istediğiniz konumu da buna uygun şekilde gerçekçi biçimde belirleyin ki buna ulaştığınızda kendinize olan güveniniz, saygınız artsın. Ama siz bulunduğunuz konumu gerçekçi şekilde göremezseniz, ulaşmak istediğiniz konumu da buna uygun şekilde belirlemez, çok üst düzey, uçuk kaçık, ulaşılması çok zor veya imkansız hedefler koyarsanız önünüze, bunlara ulaşmakta, bu amaçlarınızı gerçekleştirmekte zorlanırsınız. Sonra da kendinize olan saygınızı, güveninizi yitirirsiniz diyor Rogers. Bulunduğun konumu iyi göreceksin. Ulaşmak istediğin konumu da buna uygun şekilde, gerçek şekilde belirleyeceksin ki özgüveniniz, öz saygınız yüksek olsun diyor Rogers arkadaşlar. Gerçekçi hedefler koyun kendinize. Yani ben şu an ne durumdayım? Şu durumdayım arkadaş. Ben bir sene sonrası için mesela atıyorum evleneceğim, çocuk yapacağım, atanmış olacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi bir hedef koyuyorsanız kendinize, bu çok gerçekçi bir hedef olmaz bak. Yani bir sene sonrası için misal, sizin açınızdan söylüyorum. Mesela bir sene sonrası için ne bileyim atanmış olmak gibi bir hedef gerçekçi. Ama bir sene sonra atanmış olacağım, evlenmiş olacağım, çocuk yapacağım, kiloları vereceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Gerçekçi bir hedef değil. Ulaşamazsın. Sonra da ne olur ulaşamayınca? Kendine olan güvenini, saygını yitirirsin. Bu yüzdendir ki misal ben hep öğrencilerime şunu söylerim. Mesela bir öğretmen olarak beni asla model almayın derim.
Neden? Çünkü ulaşılması imkansız bir hedef seçmiş olursunuz. Ulaşamayınca da kendiniz olan saygınız azalır. O yüzden sıradan insanları model almakta fayda vardır. Çok üst düzey insanlar çok model alınmaz. Ben de o yüzden hep çevremdekileri söylerim. Beni asla model almayın. Ulaşamazsın yani. Bak az evvel mesela kendini gerçekleştirme ilgili de bir şey söyledim size dikkat ettiyseniz. Yaptığın bir işi yapabileceğin en iyi şekilde yapmaya çalış. Yapılabilecek en iyi şekilde değil. Yani benim model aldığında yapılabilecek en iyi şekli model alıyorsun kendini. Bu çok olası bir şey değil. O yüzden de kendiniz olan güveniniz, saygınızın zedelenmemesi açısından beni çok model almamasını öneriyorum çevremdekilere genellikle arkadaşlar. Evet, kişilik gelişimiyle ilgili kuramlarımız genel itibariyle bunlar.